Evet, göz çevresi kırışıklıkları ve kaz ayakları nasıl oluşuyor hocam? <laughs> Şöyle yapalım. Evet.
Uzun süre telefonlara bakıyoruz.
Ah.
Ekranlardayız, okuyoruz ve devamlı böyle gözlerimizin, kaşlarımız birbirine yakın ve devamlı bir konsantrasyon durumu halindeyiz. Bu ne zaman başlıyor? Daha artık ilkokuldan başlıyor. Hatta daha anaokulundan başlıyor. Tabii sonuçta eninde sonuçta böyle kırışıklıklar meydana geliyor. Onların da artık dediğim gibi lazerlerle, plazma enerjisiyle, göz etrafına yapılan kokteyl, vitamin tarzı mezoterapilerle, toksinlerle düzeltilebiliyor.
Göz etrafına öyle vitaminler yapılabiliyor mu?
Sorun değil yani onlar. Yapılabiliyor. Göz etrafı mezoterapisi yapılıyor.
Güzelmiş. Peki buradaki kırışıklıklarda hangi tedavileri uyguluyorsunuz? Göz çevresi kırışıklıklarında.
Genellikle eğer iki tip kırışık var. Bir normalde hiç mimik yapmadan olan kırışıklıklar. Plazma enerjisiyle çok hafif bir uygulama, çabuk bir rehabilitasyon dönemi var. O da 6-7 gün. Fazla ödeme olmuyor alt tarafta. Ya da eğer aynı zamanda dinamik kırışıklıkları da çok fazla ise işte toksinle beraber, mezoterapi ile beraber kombine ediyoruz.